Selamünaleyküm. Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti, bereketi, affı her birimizin üzerine olsun. Amin. Bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Kardeşlerim, yüreğimizin yandığı, gözyaşlarımızın çağladığı anlar vardır hayatta. Geçen günleri düşündükçe, ah keşke öyle yapmasaydım, şunları yaşamasaydım dediğimiz, hiç hatırlamak istemediğimiz, geçmişte bıraktıklarımız neler vardır neler. Ama olan olmuştur. Amel defterimizi yazan melekler her şeyi kaydetmiştir. Bu fani dünyada insanın kusursuz olamayacağı bir gerçek. Fakat kusurunu bilmek ve onu tekrarlamamaya çalışmak da bir görev. Ya bu dünya hayatı ne kadar yorucu. Doğru, yol hiç bitmesin isteriz ama biter. Dünya yolculuğu da mezarda biter. Aslında orada da bitmez ya, onun da ötesi var. Yani biri biter, biri başlar. O sebeple bu dünya yolculuğumuzun hakkını vermeli, bu kısa yolculuğun tadını çıkarmalıyız. Yolun hakkı peki nasıl? Yaratanın istediği şekilde yaşamak hayatı. Elde imkan ve fırsat varken, henüz nefes alıp veriyorken yaşadığına aldanmamak, yolculuğun çok çok uzun süreceği zannına kapılmamaktır. Ah bu günahlar, günahlar. Bir de günahın küçüğüne aldırış etmemek de olmaz. Şöyle bir düşünürsek, koca koca tepeler küçük küçük taşlardan oluşuyor değil mi? İnancı güçlü bir insan, günahlarının o manevi ağırlığı altında ezilir. İmanı ve inancı zayıf olan insan, günahları burnunun üstündeki bir sinek gibi görür, ne olacak gider, önemsemez. İşte bu yüzden ne söyleniyor? Başımıza gelen musibet ve fenalıklar hep kendi kazancımız. Nisa suresi yetmiş dokuz. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana gelen her fenalık, kötülük de kendindendir. Şu hayatta bazen kalbimizi endişe ve korku kaplar. Ve bazı zamanlarda da neden bu kadar korku içindeyiz, onu bile tanımlayamayız. Bazen geçim sıkıntısına düşeriz. Yani türlü türlü imtihanlar içindeyizdir. O zaman Allah'a olan inancımızı ve güvenimizi ne yapmak? Sağlam hale getirmek lazım. O günahlar insana maddi hem de manevi zararlar getiriyor. Kalp bunlardan kurtulup aklanmadıkça, temizlenmedikçe ibadetten de öyle büyük bir haz ve tat alamıyor.
Evet, kalbimiz. Maddi, manevi, hayatımızı düzenleyen yegane organımız. Ki bunun için ne buyuruldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Buhari'de geçiyor. Haberiniz olsun ki bedenin içinde bir et parçası vardır. O iyi olunca bütün vücut iyi olur. O bozuk olunca bütün vücut da bozuk olur. İşte o et parçası kalptir. Mümin bir günah işlediğinde onun kalbinde siyah bir nokta konulur. O bunu tövbeyle, istiğfarla silip atınca kalbi o lekeden temizlenir. Eğer günaha dönerse o nokta artar ve nihayet onlar o müminin kalbini kaplar buyruluyor. Aynen zararlı bir bakteri gibi düşünün. Başta belli olmuyor, ne zaman ki artık vücudu yıpratır hale geliyor, çoğalıyor, o zaman doktora gidiyoruz, işte tetkikler uygulanıyor vesaire. Tahrim suresinde konumuz hakkında çok önemli bir uyarı var. Ey iman edenler! Samimi, ciddi bir şekilde nasuh bir tevbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter. Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Onların önlerinden ve sağlarından nurları aydınlatıp gider de derler ki, Ey Rabbimiz! Nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey güzel kardeşlerim! Her birimiz farklı günahlar, hatalar, yanlışlar içerisindeyiz. Şimdi hepimize yarayacak kritik bilgileri paylaşalım. Tevbenin tarifi aslında bir veya iki değil, birçok şekilde ama konunun daha iyi anlaşılması için en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Tevbeyi bugünkü programda üçe ayıralım. İlim, yani bilgi, hal ve amel. Önce bilgi, sonra hal, sonra amel gelir ve hepsi birbirini bağlar. Nedir bunlar? Kardeşim, ilim veya bilgi diyelim, günahın büyük zararlarını kul ile Rabbi arasında bir perde olduğunu bilmektir. Bir kul bu bilgiyi kalbinden kesin olarak hissettiği zaman Rabbini kaybettiği için sıkıntı ve acı duyar. Çünkü Rabbini kaybeden kalp mutlaka acı çeker. Bir perde var demiştik ve bu duruma gelmesine sebep olan şeyden duyduğu acıya nedamet ve pişmanlık denir.
İlk sırada tevbeyi tarif etmeye çalışıyoruz. Bilgimiz, yani bu konudaki ilmimiz var. İkincisi, yüreğimiz yanmıştı ya, bu acı iyice kalbimizi kapladığı zaman bundan yeni bir durum daha ortaya çıkar. Buna da hal deniyor. Ne demek bu? Şimdiki zaman, geçmiş zaman ve gelecek zaman. Bu zamanlara dair bir karar ve irade halidir bu. Yani olduğumuz hal, şu an, halin bu an ile ilgisi yapmış olduğu yanlışı hemen terk etmek. Peki bunun geleceğe dönük tarafı ne? Allahu Teala'dan kendisini ayıran o kötülüğü ebediyen yapmamaya azmetmek, gelecek tarafı. Geçmişe dönük tarafı ne? Geçmişte kaybettiğini, yanlışlar yaparak mahvettiği birçok şeyi iyilik yaparak ya da kaza etmekle telafi etmeye çalışmak. Kılmadığı namazların kaza namazı kılarak telafi edilmesi gibi veya hakkına tecavüz ettiği insanlara o hakkı geri verdiği gibi. Şimdi dikkat ettiyseniz eğer, tevbe kötü huyları iyi huylarla değiştirmek. En kolay anlamı. Hangi yanlışları yapıyorsam onları iyilerle değiştiriyorum. Şimdi tevbe konusu ile alakalı bazı programlarda özellikle dile getirmeye çalıştığım çok güzel bir örnek var. Ben tevbe ettim, dilimle söyledim yeter mi? Hazreti Ali keremallahu veçhe bir bedevinin şöyle dua ettiğine şahit olmuş. O zat, Allah'ım senden mağfiret diliyorum, sana tevbe ediyorum diye dua ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh ile o adam arasında şöyle bir konuşma geçmiş. Ey istiğfar eden kişi! Dilin çabucak hızlı bir şekilde tevbe etmesi şeklinde, yani şuursuzca, samimi olmadan yapılan tevbe, yalancıların tevbesidir. Dikkat et demiş. Demek ki maalesef bugün de yaptığımız yanlışlardan bir tanesi tesbih çekiyoruz. Yani zikir çekerken otomatiğe almış taramalı tüfek gibi belli sayıyı tutturabilelim diye uğraşıyoruz. Belki oradan da bir ders alabiliriz. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bunları söyledikten sonra o bedevi olan zat, peki demiş, tevbe nedir, doğrusu nedir onu söyle. Anlatmaya başlamış. Tevbede altı tane özellik bir araya gelmelidir. bir. Geçmiş günahlardan pişmanlık duyacaksın. iki. Yerine getirilmemiş farzları yerine getireceksin. Yani geçmişten gelen eksikliklerimi gidereceğim. üç. Haksızlığa uğrattığın kişiler varsa onlarla helalleşeceksin. dört. Bir daha o şeyi yapmamaya karar vereceksin. Günah içinde beslenen o acılar çektirdiğin bedeni Allahu Teala'nın itaati içinde eriteceksin. Yani nefsine o günahların tadını tattırdığın gibi itaati de belki acı da gelse, zor da gelse onu tattıracaksın.
Selam olsun o güzel insana da. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de tevbe ile ilgili içerik bakımından bilgileri nasuh kelimesiyle öğreniyoruz. Nasuh ne? Tevbenin sıfatı ayeti kerimelerde geçen. Nasuh. Kelimenin kökünde nus tabiri var. Yani iyi niyet, temiz kalp, herkesin iyiliğini istemek gibi, düzeltmek, ıslah etmek manasında. Bu anlamda baktığımız zaman nasuh, çok iyi nasihat edici anlamında. Peki nasuh tevbesine bir başkasını tevbeye davet etmek mi? Hayır, ilk önce nasihati bu anlamda kendine uygulayabilmek. Yani günahlardan kendini men etmek, men etmeye çalışmak, tevbe ettiğin her neyse o durumu yapmamaya çalışıyor, sabrediyor yapmamak için, zorlansa da elinden geleni yapıyor. Buna nasuh tevbesi deniyor. Yani samimi bir şekilde tevbe etmiş. Peki neden böyle bir mevzu açılmış? Alimlerimiz diyor ki, insanoğlu maalesef bir şeye alıştı mı onu kolay kolay terk edemiyor. Günahlar da böyle. Şeytan böyle durumlarda kulun yanına gelir, sen bir tevbe et bakalım, bir daha yapmamaya, sonra nasıl olsa bir daha günahı işlersin, bir daha tevbe edersin şeklinde, haşa, Allahu Teala'yı sanki kandırmaya çalışmaya davet ediyor. Yani bu noktada nasuh tevbesinin samimi ve bir daha o günaha dönmemeye kararlı bir şekilde yapılması nasuh tevbe deniyor. Peki insan bu şekilde tevbe etti, bir daha işlemek niyeti yoktu, elinden geleni yaptı ama işte şeytan kandırdı, nefsi ona üstün geldi, bir kez daha günahı işledi. Eyvah, ben bir kere tevbe ettim, bunu bozdum, bundan sonra tevbem kabul olmaz denmeyecek. Burada anlatılmak istenen, elinden geldiğince şartları zorluya zorluya bir kez daha o günahı işlememektir. Allahu Teala Hazretleri cümlemize bu konuda başarılar nasip buyursun. Amin. Hadislerde duyuyoruz. Bütün insanlar hata yapar. Hata yapanların en hayırlısıysa hatasından dönendir. Bir de en büyük yanlışlarımızdan bir tanesi bu konuda, arkadaşımızın, akrabamızın geçmiş hayatta yaşadıklarını pişirip pişirip tekrar insanların önüne sermektir. O kişi aslında böyleydi, gençliğinde şöyleydi, daha önce böyleydi diye. Lakin o kişi çoktan tevbe etmiş ve Allahu Teala da umulur ki onu affetmiştir. Ve o kişi af olunduğu halde onun gıybetini yapan bu sefer kendi bir günaha girmiştir. O sebeple hüsnü zanda bulunmak, geçmiş dosyaları, kara kaplı defterleri açmamak mümine yakışan bir davranıştır.
Ey insanlar buyruluyor, Allah'a tevbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim. Peki tevbe için illaki bir yere mi gitmem lazım, belli kelimeleri mi söylemem lazım, Arapçalarını ezberlemem mi lazım? Bu konu da önemli. Efendim tahrif edilmiş yani değiştirilmiş İncil'in artık hükmünün olmadığı bugünkü Hristiyanlıkta kişi günahlarını rahibe giderek tek tek anlatır, ben bunları affettim der, kişi de günahlarının affedildiğini umarak kiliseden uzaklaşır. İslam'da böyle bir şey yoktur. Bizim duamız da tevbemizin kabul edilip edilmeyeceği de, yaptığımız ibadetlerin bize fayda sağlayıp sağlamayacağını Allahu Teala bilir. Biz Müslümanlar böyle inanırız. Dolayısıyla ölüm her an gelebilir gerçeğini aklımızdan çıkarmadan tevbe etmek için belli bir vakit, belli bir kişiyi beklemek veya belli saati gözlemek tehlikelidir. Nice insanlar bu tevbelerini ilerleyen zamanlara aktara aktara toprağın altına gittiler. Tevbe etmek için de kullanacağımız yani dilimizden çıkan kelimelerden daha önce kalbimizden gelecek samimiyeti önemsememiz gerekiyor. Çünkü çoğumuzun dili bazı kelimelere uymuyor olabilir. Elbette namazda okuyacağımız sureler, işte ayetler, bunların Arapçalarını ve anlamlarını bilmeliyiz ama tevbe ederken, tevbeyi geciktirmemek için samimiyetle Ya Rabbi ne olur yaptıklarımdan dolayı beni affeyle dememiz dahi yeterlidir. Düşünebiliyor musunuz? Peygamberlerin ismet sıfatının olduğunu biliyoruz. Bizim gibi böyle günah işleyen insanlar değildi. Öyle olmasına rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde duyuyoruz. Kimi rivayetlerde yetmiş, kimi rivayetlerde yüz defa tevbe ettiğini bizlere aktarıyor. Bu ne demektir? Bir teşviktir. O zaman ne yapıyoruz? Bilerek günah işlediysek, çok geçmeden tevbe etmeyip günahlara alışan ve derken Allah korusun, o can çekişme anına gelip hayatta kalmaktan ümit kesme durumunda tevbe edenlerden olmamak için, çünkü burada kesin bir şey de yok, kimse benim tevbem kabul oldu veya olmadı diyemez. Bugün bir karar vermeliyiz. Çünkü o ölüm anı yani can çekişme anında neler olacağını, hangi zorluklar yaşanacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Tam olarak bilemesek de. Son nefese kadar buyruluyor ya, işte o son nefes. Yoksa o can çekişme anında yaptığı küfürlerden, haramlardan tevbe edenin imanının kabul edilip edilmeyeceği ile alakalı farklı görüşler var. İşi buraya getirmeden o andan önce tevbe etmek lazım.
Ayette buyurulmuştu, dikkatinizi çekmiştir. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter buyuruldu. Umulur ki ifadesi de oldukça aslında düşündürücü. Yani Allahu Teala haşa mecbur değil. Kötülüklerin örtülmesi Allahu Teala üzerine bir mecburiyet değildir. Olsa olsa lütfunun, ihsanının gereği ilahi bir vaadi olmasını ifade eder. Yoksa kulun tevbe etmesi her tevbe edenin affedileceği anlamına gelmiyor. Ama bir insan bağışlanacağını, önceki hatalarını bir kenara atıp yeni hayırlar, yeni güzel hareketler hayatına getirmesiyle Allah'tan bağışlanma ümidi içerisinde olması, bu duyguyu beslemesi, o nasuh tevbeyi engeller mi? Hayır. Tam aksine ümitli olması teşvik edilir. Bir hak dostu diyor ki, bir zehir düşünün diyor, kişi içtiği zaman onu öldürecek. Bu ölümcül zehri yutan biri, hemen affedersiniz istifra ederek onu çıkarmaya çalışacağı gibi diyor, imanın yeri olan, kalbi öldüren o isyanı, o haramı, o günahı da hemen tevbeyle atmak lazım. Bekletmemek lazım. Hadiste buyurulduğu gibi, sonra yaparım diye işleri ihmal edenler helak oldu. Yine ayette buyurulmuştu, onların önlerinden, sağlarından nurları aydınlatıp gider. Bu şekilde buyurulması, o mutlu müminlerin, bahtiyar insanların amel defterlerinin bu iki yönden verilmesinden dolayı. Nitekim Allah korusun cehennemliklerin de amel defterleri var. Cehennemlikler sollarından ve arkalarından alıyor. Amel defterlerini cennetlikler sağlarından ve önlerinden alacaklar. İnşallah onlardan oluruz. Ve ayetin sonlarında ne buyuruldu? Derler ki, ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Çünkü müminlerin nurları amellerine göre birbirinden farklı. Müminlerin derece bakımından en alt seviyede olanları nuru ancak düşünün önünü görecekleri, yani basacakları yeri aydınlatabildiği kadar. Dolayısıyla bu nurun tamamlanmasını, yani daha fazla verilmesini isteyecekler diye anlayabiliriz denmiş. Bildiğiniz gibi imanda ve amelde önde olan kullar sırattan şimşek gibi geçiyorlar. Müminlerin bazıları rüzgar gibi, bazıları atlı hızıyla, bazıları eserlerde okuyoruz yüzüstü, bazıları arkası üzerine sürünerek geçiyor Sırat köprüsünden. İşte bu esnada Rabbimiz nurumuzu tamamla diye dua edenler bu son iki kısım. Bazı tefsirlerde bunu görüyoruz. En doğrusunu Allahü Teala bilir.
Yani kardeşlerim, bir Müslüman dünyada da dünya hayatı bitip gerçek hayat ahirete gittiğinde de Allahu Teala'ya muhtaç olduğunu unutmaz. Çünkü Müslümanlar izzet ve zenginlik yurdu olan cennette olsalar bile yine de Allahu Teala'ya ihtiyaç duyarlar. Çünkü kendisiyle karşılaşma hasretiyle yanarlar. Bu sebeple bizim nurumuzu tamamla denmiş olabilir. O zaman şu sonuca varabiliriz. Bize buyruluyor ki ey müminler, günahlardan kalplerinizi temizlemek sizin imanınızın gereğidir. Kalpleri temizlemek de işlediğiniz o günahlara pişmanlıkla tevbe edip yönelmekle olur. Öyle bir tevbe edin ki bu tevbe sizi hem günah işlemekten men etsin, size nasihat etsin, hem de kalbinizi temizlediği gibi ayağınızı, kulağınızı, gözünüzü her neyse bunları da temizlemiş olsun. Bu şekilde günahları terk ederseniz alemlerin Rabbi de sizleri affedecek, günahlarınızı örtecektir. Altından nehirler akan cennetlere sizi koyacaktır. Bunlar umulur şeklinde anlayabiliriz. Ey güzel kardeşlerim, şu fani dünyada ölümden korkan bir insanın zararlı ve zehirli şeyleri hiçbir şekilde yemesi caiz olmadığı gibi, ki ne kadar korkarız, ebedi helakten korkan bir insanın da günahlara yaklaşmaması öncelikle onun için bir zorunluluktur. Nasıl ki o zehiri içen pişman olup dünyada biraz daha yaşayabilmek için nasıl istifra etmeye çalışıyor, din zehri demek olan günahları da bir an önce içinden çıkarıp o ebedi helakten Allah korusun kurtulması için bütün tedbirleri alması önceliktir. Zira ahiret azabının sonu yoktur. Dünyada yalancı dendi, üzerine iftira atıldı, yiyecek ekmek bulamadın, yalanlandın, ötekileştirildin vesaire, hakkın yendi. Dünyada en fazla ölüyorsun ama orada ahiret azabının sonu yok. O halde doktorların müdahalesine imkan bırakmayacak şekilde maneviyatımızı darmaduman etmeden önce hemen tevbe ederek o günah zehrinden kurtulmaya çalışmak lazım. Sonra Allah korusun iş işten geçiyor, hiçbir şeye fayda vermiyor. Bir üstadın dediği gibi, evladım, şu gördüğün mezarlıklar, dünyada işleri yarım kalmış insanlardan oluşur. Ve maalesef ekseriyeti bir gün tevbe ederim diye diye o ölüm anını yaşamıştır.
O zaman biz de tüm hatalarımız için tevbe ediyoruz. Allah'ım, tevbemizi kabul eyle. Küçük büyük, gizli açık günahlarımızı affeyle. Rahmetinden sonsuza kadar ümit var eyle. Son nefeste de adını bize söylemeyi nasip eyle. Kabirde de imanlarımızı bize yoldaş eyle. Azabından, hesabından korkup çekilenlerden eyle. Suçumuzu, kusurumuzu, hatamızı, günahımızı ilk anımızdan şu ana kadar ne varsa defterimizde yazılı olanlar hepsini itiraf ediyoruz. Hepsinin affını rica ediyoruz zatından. Tövbemizin kabulünü bekliyoruz. Bizi affedivermeni istiyoruz. Merhametine güveniyoruz. Çünkü sen tevvapsın, vehhabsın, gafursun, settarsın, affedici, esirgeyip bağışlayıcı sadece ve sadece sensin. Hayra da, şerre de, iyiliğe de, kötülüğe de biz elverişli yaratıldık Allah'ım. Ne olur doğru yolunda gidenlerden eyle bizi, evlatlarımızı, eşlerimizi, komşularımızı, kardeşlerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin.